Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabi izlemiyor. Hiç kimse izlemiyor tabi, üzüldüm. <clears throat> Herkesin izlemesini istiyorum. Böyle bana böyle bir şey oluyor. Böyle seviniyorum. Bugün Mini World oynamayalım. Bugün bunu oynuyoruz. Onu başka bir gün videosunu çekeceğim. İlk önce bunu oynamak istiyorum. Ben bu oyunu ilk yüklemiştim. Güzel bir oyundu. Tabi güzel bir oyun. İndirmenizi isterim tabi. Merhaba diyemedim ya, merhaba. Ulan be, YouTuber oldum. YouTuber olacağım diye mutlu oldum. Evet. Bir tane kadın var. Şuradan dışarı çıkalım. Evet. Atımızı çağıralım, görev falan yapacağız herhalde. Bu oyunu bazı kişiler sever, sevmez bilmiyorum ama. Severseniz mutlu olurum. Gidelim bakalım. Bu oyunun adı birazdan gösteririm. Onu da yüklersiniz belki. Brawl Stars da var bende. Sizinle oynamak istiyorum ya. Tek atın bakalım bana ya. Şurada bir at görevi var. Ona bakacağım. Merhabalar. Bak 50 tane var, 50 tane. Bas şimdi, bas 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 bas. Kaybedersem büyük bir iş oldu ya. Kaybetmeyeyim. Hayır. Hayır. Bas hadi bas. Basamıyorum. Hadi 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 ya. Of ya, bronz oldu ya. Ya 50 TL nedir ya? Hala 28 olmuş ya. Şöyle yapalım. Kendi köyümü göstereyim bize. Bakalım şimdi. Şöyle hızlıca gidelim. Bir tane adam var, onu öldüreceğim. Parasını alacağım. Bende pompalı var çünkü. Kaçma. Ya param da yok ki yani, bitti işte. Birazdan bitecek işte. Of, para geldi yine. İyi iyi iyi. Dön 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 dön. Yok yok, ateş etmek kastım. Mermisi var. Şuradan para alalım bakalım.
Öl öl öl. 10 götürüyor ya. Mermilerimi harcamamak için zor tutuyorum ya. Hadi ölsene abi ki. Ne ölmez bir adammışsın. Bir adam 5 kez bıçaklanırken ölür. Bu adam 50 kez ölür. 50 kez ölür ya. Bu ne arkadaş? Ha. VS atacağım bakayım. VS mi deniliyor da? Kafa karıştı be. 50 TL. <sighs> O ne yaparsa ben de öyle gideceğim. Of, yanlış yapıyorum. Bak bak ne yapacak şimdi. Ateş ateş. Aa gitti. Hangisi o? İkinci round. Ben bunda ilkinde takılmıştım. Bunda diğerinde takılmamıştım birinci roundda. Bu ikinci roundda takılmıştım. Şimdi bunu yeneceğim. Başla. Vur vur vur. Of. Karnından vurduk. Omzundan vursaydık ya. Ya da kellesi. Evet dön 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 dön. Dön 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 dön. Çok konuştum ya. Biraz sessiz olayım ya. Oo, ne oldu lan? Oo, tamam tamam. Geldi şimdi. Dön dön dön. Yanlış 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 yanlış. Ateş edecekler. Geliyor geliyor geliyor. Hadi vur vur vur. Of. Draw draw draw. Sherlock G gibiyiz ya. Sherlock James. Şerifiz ya da. Robot adam geldi herhalde. Ayağına baksana. Yazık. Yazık kafana. Abone olanların artık ismini okuyacağım. Böyle YouTuber'lar herkes söylüyor ama bazıları söylemiyor. Ben de öyle yapmak istiyorum. Vurduk bu sonuncu roundda kazandık. 150 geldi. Bir daha yapalım. 50 tane gelsin. 200 tane gelmezse yani ne diyeyim yani.
İki katını alıyorum. 50 TL veriyorum. İki katını alıyorum. Böyle yani. Arkamızda da mermi falan var. Benim en sevdiğim silah AKM değil. M249. Oha. Vuramadım. Ya birinci artık al işte para gitti ya. 200 TL'm vardı ya. Neyse bir daha olmaz. Hemen gidelim bakalım. Dur bir dakika. Ne oluyor lan? Dur seni şöyle alacağım da. Dur oyunu bozacağım. Dur dur. Sen şöyle gel. Tamam. Ya da sen şöyle gel. Evet. Bakalım şimdi gel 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 gel. Hop. Bu ezecektim ya. İsteydim var ya efsane olacaktı. Dur şu kadını bir öldürelim. Kelleden vur. 50-50 vuruyor. Aynen. Tam paramız geldi. Aha bak herkesin insan. Bütün herkesi öldürüp para geliyor yani. Mantıklı. Tekrar geliyorlar zaten. Öl. Ölmüyor herhalde. Tamam. Neye bakıyoruz? Ne yazıyor orada? Wanted. Ha birisi kaçtı falan diyor herhalde. Kaçak falan diyor. Şş, alo alo baksana oğlum. Şş, takım elbiseli. Gel lan buraya. Şuradan geçmeye çalış. Of of. Her şey serbest olsa ya. Şöyle geç. At gel at. Birazcık evet. Tamam. Var ya. Bak keşke bir yardımcın olsaydı şu neydi on, bak bunu istiyorum ya. Gerçekten bunu istiyorum. Onun arkasında bir şey elmaslarım falan paralarım olsa, zengin olsam, kendi evimi yapsam mesela bu ev olabilir mi desem, olabilir. Kapısı nerede onun? Buradan geçeceğiz. Geçilmiyor yine. Para ver para. Yoksa ölümünü alırsın. Öl. Para verelim bakayım.
Evet. Bağırdı çünkü. Bak buraya hiç gelmemiş. Girmedim mi o tamam ben? Hayatımda buraya girmedim ha. Burası kapalı diye girmedim herhalde. Ah be.
Bak ne yükledim. Bunu
Ah, Yusuf sen mi gelmişsin? Ne yapıyorsun Yusuf?
bak ne yükledim.
Brawl Stars'a gir, oynayamadım. Başka ne yapalım? Ha, şurada bir görev varmış, onu yapalım. Sen gel gel, sıkıştın orada. Bak bunu oynayacağım. 50 TL verdim. Bakalım nerede? Ha, burada. Hop. Sabit. Bir tane daha oldu.
Bunun adı ne?
Onda ateş.
Ramazan bunun adı ne?
Şimdi birazdan söyleyeyim. Şerif yaz ya da at oyunları yaz ya. Ben bilmiyorum. İsmini okuyamıyorum.
Tamam.
İngilizce ismi. Ya bu olur.
Televizyon gidince arkana
Ben sana demiştim az önce yükledim. Sana sen silmişsin.
şeyler söyle.
Of, kaçırdım. Hadi at at.
Aa, hayır.
Cat. Aha. Burada çok hızlı. Hayır hayır. Hadi hadi bakalım nereden çıkacak. Hadi gitme. Tamam, tuttum orada. Şurada da var. Aa, ben nasılmış? Bakalım şurada şurada. Oğlum ya hala kayıyor bu. Oh. Yeah. Nerede? Burada. <clears throat> Aa, kazandım. 50 TL bu nedir ya? Niye? Ne yaptın ya bu arkadaş? Bak ünlü. Bak minnacık ben gördüm içini. Benim en sevdiğim ev budur ya.
Başlama.
Ya da bu değil ya. Bu ya. Buraya girelim. Bak sen burada kal. Daha sonra Brawl Stars çekelim. Neyse ya. Burada bitirelim ya. Görüşürüz. Bugünlük video bitti. Bak sana çekeyim. Bitti. Aha kuş. Öldüremiyorum. Bu zamanlık video bitireceğim. Çünkü 12 11 dakikalık video çektim. Güzel de video. İnşallah beğenirsiniz. Abone de olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.